Sandbox yok, Melon Sandbox oynuyoruz. Ben burada kendim içinde bir hikaye yaptım. İnşallah beğenirsiniz. Amin. Çok izlenmesini düşünüyorum. Hadi bakalım. Bu arada hepsinin bir özel güçleri var. Videoda yavaş yavaş ilerledikçe görürsünüz. Tamam, bazılarının özel güçleri yok. Hadi bye. Kanka ya. Ya ne yapacağız bilmiyorum ki. Kanka ben öyle bir şey gördüm ki. İki tane bir kılıç sipariş ettim hemen. Geliyormuş yavaş yavaş. Tamam kanka. Teşekkürler. Bana da mı aldın? Evet, sana da aldım kanka. Teşekkürler. Kaç liraydı? Bedavaydı. Bedavaydı kanka. Ne? Cidden lan. Ben de hemen alayım dedim. <laughs> Neyse. Gelince sana haber ederim. Göklerde kartal gibiydim. Kanadımdan vuruldum. Abba ne düştü lan? İşte aldığım kılıç bu kanka. Bedava. Kanka sen kılıç ala ala. Aa! Yaramaz çocuk. Ya bacağımı kaşındırdı ya. Suyumu sıktı adam ya. Meyve olmak bu kadar mı zor? Durun arkadaşlar, durun. Durun. Dur. Bir hata. Oğlum bunlar bizim arkamıza nasıl geçti? Nereden bileyim kanka ben ya? Aa! Aa! Ya! Oğlum biz nasıl öldük de tekrar canlandık lan? Allah Allah. Bilmiyorum kanka da ama bunlar çok güzel. Kanka ben ne yaptım? O ara bir şeyler çıkartıyorum. Da, sende var mı kanka? Kanka bende hiçbir şey yok ya. Aa, yani hiçbir şey yaramıyor.
Zıplayıver çekirde. Hoş kadın. Aa. Ya birlikte de oynatmadınız kardeşim. Ne yapılıyor yani? Sen de özel güç var, bende lahmacun gücü var yani. Klas abi buradan selamlar. Bir de tamam. Yani ne yapacağız yani bu kılıçları? Nereden bileyim kanka ben ya? Sen aldın bu kılıcı, ben mi aldım sanki? Evet sen aldın. <laughs> Yeah. Lan onları ben alabilir miyim? Nedenmiş? Olmaz. Sen sonuçlarına katlanırsın evlat. Ha, hiçbir şey yapamazsın bize. Sen öyle san. Ha, yaparsın. Bu arada dursun video. Bir yaş 3, 4, 5 yaş altıları izleyebilir sadece bu videoyu. Öyle bir şey yapın. Çünkü kızarım ha. Devam. Ha. Ölmeyeceğim de. Oo kanka ne yaptın ya? Kanka ben nereden bileyim? Robotsun. Robotu sen de meyvesin yani ya. Aa, sen de sebzesin, ne var yani bunda? Oo, oo. Aa, neden? Bizden alacakmış kılıcı falan. Nasıl öldü? Bu arada biz gerçekten ölümsüzüz ha. Gerçekten. Selamünaleyküm. Aleyküm selam kardeşim. Ne istiyorsun siz benden? Senden kılıçları istiyorum. Ya vermiyorum. Ne yapacaksın? Ya, hiçbir şey yapamazsın.
Kanka. Gördün mü o füzeyi patladı. Hiçbir şey yapamazsın. Hem de biz ölümsüzüz. Bu ölümsüzlere işe yarar. Bir tane atladı mı? Hepiniz ölüyorsunuz. Ben hariç. Patladı. Zaman dursun. Tamam. Zamanı durdurdum. Bunu ben öbür tarafa alacağım. Zaman başlasın. Ne oluyor lan bana? Kendine gel. Ya. Abi. Huh. Savaşmanın anlamı biraz yorulmuşum ama. Ama kendime geldim. Bizi niye kurtardın? Elimizdekilerin yüzünden. Onlar yok olursa siz de yok olursunuz. Ve benim hiç süper, süper güçlü arkadaşım olmadı. Senin süper gücün mü vardı? Evet. Zaman dursun. Ha. Şimdi önlerine geçeyim. Zaman başlasın. Nasıl yaptım bunu? Zamanı durdurabiliyorum. Ve hareket edebiliyorum. Etkileyici. Tamam arkadaş olabilirsin sen de bizimle.
Bir şeyi becersen şaşırırım zaten. Ama patron, sus! Ben 10 tane kendimi kopyalayıp seni dövmemi mi istiyorsun? Füzelerim bana işe yaramaz. En az 3 tane lazım. Zaten üçüncüye kadar dayağımı benden yersin. Adam gibi dur. Kendimi 100 tane kopyalarım bu dünya kadar. Seni döverim ha. Ve son günün olur. O kılıçları almam lazım. Bir de zaman duran duran şu çocuğun şu kaktüslerinden almam lazım. Onu alınca ben de zamanı durdurup herkesi yenebileceğim. Ha, iyileri sevmiyorum. Bugün son günleri olacak. <laughs> Yarın hadlerini göstereceğim bunlara. Gücümü toplayıp öldürmek için onları her şeyi yapacağım. Gülmekten havalara uçtum. Anladın mı lan espriyi yani? Tamam. Onları yeneceğim. Senin cesedin hala da duruyor lan orada. Alacağım onu ciddi diyorum ha. Seni kopyalamak kötü. Aa dur lan. Niye kendimi kopyalarım ki? Seni kopyalayıp kendime tarafıma geçiririm. Ve hepsi sana füze atar. Ha. Anladın mı? Tamam patron. Bir şey <laughs> kızma bana. Tamam patron, kızma. Adam gibi dur. <sighs> Yarın görüşeceğiz. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz. Görüşürüz.